Ve adınla başlıyorum umudu kırık cümlelere. Gökyüzünde kaybolmuş bir uçurtma gibi beynimin içi. Bugüne dek söylediğim ismini ‘’Eva’’ diye değiştiriyorum. Adın kısalınca bu özlem de kısa sürer diye düşünüyorum. ‘’Eva’’ Temsili bir sen yarattım içimde. Sana şiirler yazıyorum her gün. Kelimelerle oynuyorum duy diye. Bir şair efsanesi. ‘’Eva’’ Yokluğunu hiç sevmedim. Unuturum dedim zamanla. Belki bir başka zamanda, başka bir mutluluk şehrinde adını haykırırım yine. ‘’Eva’’